Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere 5 metre şerit led ışığını tanıtacağız. RGB dediğimiz yani red, green ve blue renklerinin yani kırmızı, yeşil ve mavi renklerinden oluşan ana renklerin birleştirdiği bir şerit ledimiz var elimizde. Bu şerit ledin bu kadar rengi bir arada olması sayesinde birçok renge dönüşebiliyor. Şöyle hemen içeriğini açarak da üründen bahsedelim tanıtmaya. Şöyle bir adet adaptörümüz çıkıyor. Bir adet de kontrol bölümü, yani adaptörün daha iyi bir şekilde LED'i kontrol etmesini sağlıyor. Aynı zamanda uzaktan kumandanın alıcısı da burada mevcuttur. Şöyle gösterelim. Şurada kumandanın üzerinde gördüğünüz üzere renkler zaten mevcut. Hangi renk hangi şekilde ışık istiyorsanız normal beyaz ışığı veyahut da parlaklığı azaltıp arttırmak için on off düğmesi de zaten mevcut. Şöyle gösterelim. Bizdeki şerit led 5 metreye sahiptir. Aynı zamanda 10 metreliği de vardır. Site içerisinde rahatlıkla bulabileceğiniz bir üründür. Şöyle göstermekte fayda var. Şurada şerit ledin iç kısmında gördüğünüz gibi 3M, yani en güçlü şekilde çift taraflı bant mevcuttur. Bu bantı söktüğünüz gibi istediğiniz her zemine monte etmeniz mümkündür. İster evde TV ünitesini, isterseniz yatak başlığınızda vesaire gibi birçok alanda bunu kullanabilirsiniz. Çoğu zaman da rahatlıkla kullanacaksınız. Şöyle gösterelim. Şurada kontrol bölümüne şu şekilde takıyorsunuz. Şöyle gösterelim. Şurada zaten üzerinde oklar var. Okları birbirine denk getirecek şekilde ittiriyorsunuz. İttirdikten sonra zaten şu üzerindeki iki ok birbirine temas ettiği zaman olmuş demektir. Ondan sonra adaptör bölümünde ise şöyle göstereyim onu da. Önemli olan şuradaki adaptör kısmını buraya takacaksınız. Normal priz bölümünde prize taktığınız gibi şöyle ben gösterelim. Kumandamız pil yuvalarındaki piller uzun süre dayansın diye korumalı gelir. Korumalı geldiği için de o korumayı çıkartaraktan kumandayı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ilk açılışta bütün renkleri rahatlıkla görebiliyorsunuz. En son nerede kalmıştık hatırlıyor musun? Gördüğünüz gibi gayet güzel renklere sahip kumandamızla Gördüğünüz gibi şöyle kumandamızda renklerimiz zaten mevcut. Herhangi bir renge basaraktan gördüğünüz gibi renkleri değiştirebiliyorsunuz rahatlıkla ya da isterseniz bu şekilde ayarlayaraktan renkler otomatik olarak kendi arasında geçiş yapabiliyor. Gayet güzel bir şekilde loş ortamlarınızı ışıklandırmanızda sağlayacak ya da istediğiniz gibi kullanabileceğiniz gayet başarılı bir leddir. Gördüğünüz gibi de sarmal olduğu için istediğiniz şekilde toplayabilir, istediğiniz şekilde açabilirsiniz. Çift taraflı bant özelliği sayesinde de rahatlıkla istediğiniz mekana yapıştırabilirsiniz. Görmüş olduğunuz bu ürünü kalitelial.com sitesinde bulabilir ya da videonun altındaki linkten bu ürünü sipariş geçebilirsiniz.